Selamlar güzel arkadaşlarım. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Artık bu videodan itibaren seninle ne yapıyoruz biliyor musun? AYT çalışmalarımıza hız veriyoruz. AYT'de nokta atışı çalışıyor. Netleri direkt toparlıyoruz. AYT direkt karşılığını verir çünkü. Şimdi her yıl AYT'de gelen soru tiplerinden 3 tanesi nedir? 2 tane ortalama logaritma, bir tane dizi sorusu geliyor mu? Geliyor hocam. İşte bu 3 sorudan 3 neti cebe koyacağız. Hani bazı yıllarda özellikle 2025 logaritma sorusu mesela gelen logaritma sorusu gerçekten eleyiciydi, sağlamdı. Peki biz burada nasıl logaritma soruları çözeceğiz? Nasıl dizi soruları çözeceğiz? Türkiye geneli yapılan AYT deneme sınavları var. Ne yapıyorlar? Yayınlar oraya en iyi sorularını, en güzel soruları, sınavda çıkması muhtemel soruları yerleştiriyorlar. Biz de seninle birlikte Türkiye genelinde yapılan o AYT denemelerindeki logaritma dizi sorularını alacağız. Seninle birlikte burada gerçekten yorumlayarak en ince detayına kadar vererek soruları çözeceğiz. Artı 3 neti yazacağız hani. Anlaştık. Mesela burada çözeceğimiz 3 tane soru. Orijinal yayınları Türkiye geneli en son yapılan Türkiye AYT denemesinden 3 tane soruyu aldım. Önce bunları yapay zekaya verdim. Öyle direkt de getirmiyoruz. Tekrar kurgulattım. Yeni bir soru formatına getirdim ama çok benziyorlar. Hatta bazen bir tık daha zorlaştırıyorum. Mesela bugün çözeceğimiz 3. soru diziler sorusunu bir tık daha zorlaştırdım. Onları çözeceğiz. Bu serinin devamı logaritma diziler haricinde limit için, türev için ve integral için de gelsin istiyorsan beğenmeyi, yorum atmayı unutma diyelim. Hazırsan başlayalım. Birinci soru bence eleyici bir soru. İkinci normal tam sınav ayarında hani klasik artılı netleri toplayacağımız bir yer. Buradaki dizi sorusu bir tık daha zorlaştı sınavdaki ne göre. Bence bu da çok güzel bir soru oldu. Şimdi seninle birlikte başlayalım. Birinci soru. Bak hazır mısın? Önce sen uğraş tabii ki. Kaçta kaç yaptığını lütfen yorumlara yaz. Necati eşit aralıklarda ve birbirine paralel çizgilerden oluşan tablet ekranında fx eşittir logaritma b tabanında x fonksiyonunun grafiğini hatasız biçimde çizdikten sonra çizgilerin grafiği kestiği noktaları A, B, C olarak işaretliyor. A, B, C noktaları. Aralıkların her biri eşit mesafede. A, B, C noktalarına karşılık gelen apsisler sırasıyla K, 2K, M olup yeşil boyalı dörtgenlerin, dikdörtgenlerin alanları toplamı 6,25 birim karedir. Buna göre F küp artı M değeri kaçtı? Şimdi gerçekten böyle bir üzerine biraz düşünmen gereken bir soru. Ben şuradan başlayacağım. Şuradaki mesafeler birbirine eşitse mesela birinci satırın yüksekliğine H dersem, ikinci satıra geldiğimde ne kadar yükseklikte olurum orijine göre? 2H. Üçüncü satıra geldiğimde 3H yükseklikte olurum. Yazmıyor ama hadi gel biz yazalım. 4H yükseklikte olur muyuz buraya geldiğimizde de oluruz. Peki derdimiz ne? Derdim şu. A'nın koordinatları FK'ye H'dir. F2K'ye B'dir. FM'ye 3H'dir. Bu da kabul mü? Güzel. Ben şuradan ilerleyeceğim ilk olarak. Hocam bana verilenlerden ben şöyle bir sonuç çıkarıyorum. Eğer ki ben F2K'den FK'yi çıkartırsam elde ettiğim sonuç H kadar mı olacaktır? Bak bu satırlar arasındaki mesafe. Aynı H'yi başka nerede elde edebilirim burada? O zaman orası için de şunu yazıyorum. FM'den F2K'yi çıkartmam gerek. Süper. Buraya kadar getirdik. Şimdi biraz düzenleme yapalım. Şimdi bu verilen ifadeleri yerlerine yazalım. Logaritma B tabanında x yerine 2K yazdım. Araya eksi. Yine logaritma B tabanında K eşittir H'yi kaldırdım. Yine logaritma B tabanında M eksi logaritma B tabanında 2K mi yazdım.
Yer yer sorular içerisinde böyle gerçekten kuralları hatırlamanız için notları yazacağım. Bu notlardan ilki şu olacak arkadaş. Hani bizim logaritmada iki tane ifade var. Tabanları aynı. Logaritma a x tabanında a artı logaritma x tabanında b ifadesi. Arada toplama işlemi varsa nasıl yazılırdı? Logaritma yine x tabanında a çarpı b şeklinde yazılırdı. Aynı ifadede bu sefer araya ben eksi işareti koyarsam, yani çıkarma işlemi koyarsam ne yaparım? Aynı ifadeyi bölülü olarak yazabilirim. Doğru mudur? Şimdi bu kuralı kullanmam gereken bir soru aslında. Şuraya dikkat. Tamamdır. Hemen logaritma b tabanında 2k bölü k olarak yazdım. Aynı şekilde bu tarafa geldim. Hocam buradaki ifadede yine logaritma b tabanında m bölü 2k olarak yazılır mı? Güzel. Bak k ile m arasında bir ilişki geliyor. Şunu söyleyebilirim. Burada bir eşitlik var. Logaritmik denklemler tabanlar aynı. Bunlar D olarak düşünsek şuradaki ikiler de birbirini, k'ler de birbirini götürse k eşittir m bölü 2k gelir. İçler dışlar çarpımı yaparsam m dediğim ifade neye eşit çıktı? 4 tane k'ye. Bu cepte dursun. Henüz bize çok da bir şey vermedi açıkçası. Benim direkt bir değer bulmam lazım. Örneğin K'yi bulmak istiyorum. K'yi nasıl bulabilirim diye düşündüm. Buradan bulabilirim. Hocam bak biz yine yüksekliklerden faydalanalım. Ben bu H yüksekliği için şunu yazabilir miyim? Aslında direkt F K'ye eşittir hocam diyebilirim. Ya da yine az önce yaptığım gibi F2K'den FK'yi çıkararak da bulabilirim. FK neydi? Logaritma B tabanında K'ydi. Bu taraf neydi? Logaritma B tabanında 2K eksi logaritma B tabanında K'ydi. Az önce bu işlemleri yapmıştım. O yüzden direkt yapıyorum. Logaritma B tabanında 2K bölü K. Karşı tarafta logaritma B tabanında K var. Hocam bak K'ler gitti. Logaritma B'ler gitti. İçerideki ifade diğerine eşit olacak. Yani orada ne var? K değeri eşittir 2. Süper. Artık bir tane cevap var elimde. K'nin değeri 2. K'yi bulduğuma göre M'de 4 tane K olduğuna göre M'nin değeri nedir? 8. Tüm bunlardan sonra artık şuraya bir dönüp bakmakta fayda var. Soru çünkü bize bir bilgi daha verdi. Dedi ki 6,25 o aralık. Şimdi ne yapalım biliyor musun? K'yi yerine yaz. K'yi yerine yazdığında cevabı ne? 2. Şuradaki değer ne? 4. M'nin değeri ne oldu? 8. Şu aradaki mesafe kaç birim? 2 birim. Şu aradaki mesafe kaç birim? 4 birim. Dikdörtgenin alanını buluyorum. Kısa kenar çarpı uzun kenar. Kısa kenarı H olarak aldım. Uzun kenarı 2H olarak aldım. Artı. Yine bak burası 2H yüksekliğinde. O zaman 2H çarpı 4. Cevap neye eşit olsun istiyorduk? 6,25'e. Şuradakileri toplasak. Kere 4 8. 2 tane daha 10 tane H yapar. 10 tane H 6,25 ise ben buradan H'yi 0,625 olarak bulurum. Bu da cepte. Şimdi buradan sonra soruyu iki farklı şekilde çözebilirsin sınav anındaysan. Ben şöyle sana ikisini de göstereyim. Bak birinci yol diyelim, bir de ikinci yol diyelim. Birinci yolu mantıksal yolla, hani ben sınavda iyi bir öğrenciyim diyen öğrencinin çözeceği yöntem. Öğrenci ne yapacaktır? Gelecek buraya. Hocam K'yi yerine yazdım 8. M'yi yerine yazdım. K küpten dolayı 8. Soru aslında bana neyi soruyor? F16'yı soruyor. Doğru mu? Şimdi biz F2'de neye ulaştık? H yüksekliğine. F4'te neye ulaştık? 2H yüksekliğine. F16'da neye ulaşacağız o zaman mantıken? Pardon. F8'de neye ulaştık? Bir dakika. Allah çok büyük silgiyim şu ya. Ne yaptı orayı? F8'de Nereye ulaştık hocam? Bir dakika, arada 8'i atlamayalım. F8'de 3H'ye ulaştık. Hocam bariz bir şekilde F16'da da 4H'ye ulaşacağız. Benim 4H'ye ihtiyacım var. Yani buradaki ifadeyi kaçta çarpmam yeterli benim için? 4 ile çarpmam yeterli. Onu da 625 bölü 1000 olarak alsam çarpı 4 desem bu ifade artık şöyle çıkar mı? Bak şunlar gitti şuradan 250 kaldı. 250 dedik. Ne yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. 25'e böldüm 25. 25'e böldüm 10 geldi. 5'e böldüm 5. 5'e böldüm 2 geldi. Doğru cevap E seçeneği oldu, 5 bölü 2. Şimdi böyle çözülebilir. Ya da ne yapılabilir? Hocam soru benden F16'yı istiyor. Biz logaritma B tabanında 16'yı arıyoruz aslında. Tamam da B'yi bulmadık hocam. O zaman gideceğim bir de B'yi bulacaksın, geleceğim bana. B'yi nereden bulacağım? Şuradan bulacağım. Şimdi onu da şöyle çözelim. Bak normalde buraya kadar getirdiğin soru gitgide uzuyor. H'yi kaç bulmuştun? 0,625 bulmuştun. Bu ifade ne demek? Logaritma B tabanında ki K'ye eşit. K'yi de kaç bulmuştuk? 2 bulmuştuk. Buna eşittir. Buradan düzenlemeyi yapıp B'yi çekip gidip orada B'yi yerine <laughs> yazarsın. Soruyu bulursun bulmasını ama yorar. Gerçekten yorar. Benim tavsiye ettiğim yöntem kesinlikle budur. Hatta sınav sorusu bundan bir tık daha kolaydı açıkçası. Gelen sayılar daha net geliyordu. Ben biraz daha zorlaştırdım oradaki alan değerini biraz değiştirerek. Anlaştık mı? Sorumuz gerçekten güzel, seçici, eleyici bir soru. Sınavda gelirse nasıl yapacağımızı öğrendik. Hemen geldim ikincisine. İkinci sorumuz. Bu soru ne istiyor bizden? Aşağıda Pascal üçgeninin bir bölümü verilmiştir. Pascal üçgeni aslında binom açılımıyla çok alakalıdır. Ne kadar hakim olursan Pascal üçgenine binom açılımında farklı sorulardadır. Çözüm üretebilirsin. Ama gel gelelim bunu bir de logaritma ile birleştirdiğimizde. Pascal üçgenindeki n'inci satırdaki tüm sayıların toplamı A. N artı ikinci satırdaki tüm sayıların toplamı B. Logaritma 4 tabanında A, logaritma 4 tabanında B 10'dur. Şuradaki ifadenin eşiti nedir? Burada şunu keşfetmen lazım. Tamamen Pascal üçgeni ya da diğer adıyla Ömer Hayyam üçgeninde şunu bileceğiz. N'inci satırdaki elemanların toplamı 0 elemanla alt kümelerin sayısı kadardır. Yani 1'dir. Burası 2 elemanlı bir kümenin alt kümelerinin sayısı 2 üzeri 1'den 2'dir. Mantığı buradan geliyordu hatırla, kombinasyonla da ilişkisi vardı. 2 üzeri buradan neye bakıyorduk hocam? Bak zaten burada 1 ile 1'i topla 2 yaptı. 2 üzeri 2'ye geldim 3. satırda. Cevap ne oldu? 2 üzeri 2'den 4. Gerçekten şunları topladığında 4 yaptı bu satırdaki elemanların toplamı. Bu satıra geldiğimde 2 üzeri 3'ten ne yapacaktır? 8. İstersen tek tek topla. Buraya geldiğimde 2 üzeri 4 yazacağım. Cevap ne yapacaktır? Hocam 16. İstersen tek tek topla. Mantık şudur. Ben eğer n'inci satıra gelirsem bu satırdaki elemanların toplamı 2 üzeri n eksi 1'dir. Tamam mı? Bu kuralı bilmen gerekiyordu zaten bu sorudan önce. Hani aslında soru sana şu kopyayı vermiş. Soruyu yazan kişi demiş ki öğrenci unutmuş olabilir. Ben burayı bir Pascal üçgenine vereyim bir görsün tekrar demiş. Çünkü bu göstermek için adeta. Halbuki senin bunu biliyor olman lazım. Şimdi N'inci satırdaki tüm sayıların toplamı A. Biz zaten onu A'nın nasıl yazılabileceğini gösterdik. 2 üzeri n eksi 1. N artı ikinci satırdaki elemanların toplamı B. Üstünden 1 çıkar n artı 2'den ne kalır? N artı 1 kalır. Bu değerleri buldum. Gittim yerine logaritmada yazdım. Bundan sonrası artık logaritmanın özellikleri olacak. Logaritma 4 tabanında 2 üzeri n eksi 1 artı logaritma yine 4 tabanında 2 üzeri n artı 1 ifadesi. Topladım, cevap ne olacak? 10. Yine bir önceki soruda kullandığım özelliği kullanıyorum. Logaritma 4, ikisinde de arada da toplama işlemi var. Logaritma 4 tabanında 2 üzeri n eksi 1 çarpı 2 üzeri n artı 1. Değil mi? Toplam durumundakiler çarpım durumunda yazılıyordu. Üslü sayılarda şuradaki toplama işlemi 1 eksi 1, 1 artı 1 gitti. Logaritma 4 tabanında 2 üzeri bir tane burada bir tane de buradan ne yaptı? 2 tane 2n yaptı. Cevap neye eşit oldu? Süper. 10'a eşit oldu. Şimdiki derdimiz ne? Şimdiki derdimiz şu hocam. Ben artık logaritmadan kurtulacağım. Bunu karşıya attım. 2 üzeri n eşittir 4 üzeri 10. 4 üzeri 10'daki 4 2 üssü 2 şeklinde yazılır. Son bir düzenleme 2 üstüne 2 üzeri 20'dir. Tabanlar eşit. Üstler birbirine eşittir. N'nin cevabı kaç gelecektir buradan hocam? 20 olarak, özür dilerim. Buradan 2n. 2n. Hop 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 hop. N eşittir ne olarak bulunacaktır? 10 olarak bulunacaktır. Şimdi 10 cepte. Gittim onu da verilen istenen eşitlikte yerine yazdım. Logaritma 2 tabanında 10 eksi 2. Burası da logaritma 2 tabanında 8. 8 dediğim ifade 2 üzeri 3. Hadi yine yazmamış olmayalım. Kuralı bir kez daha hatırlatmış olalım sana. Eğer ki logaritma a üssü x, b üssü y şeklinde bir ifade varsa elinde, üsttekinin üstü öne çarpım, alttakinin üstü öne bölüm olarak düşer diyelim. Bu kuralı da hatırlatalım, tamam mı? O halde 3'ü öne çarpım olarak düştüm. Logaritma 2 tabanında 2 kaldı. Logaritma 2 tabanında 2 1'e eşittir. Doğru cevabım ne olacaktır? 3 olacaktır. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir dedim. Bunu bence yani logaritmayı biraz çalışan adam Pascal üçgenindeki şu bilgiyi de bulduysa çok rahat çözebilmeli. Anlaştık mı? Gelsin dizi sorusu artı 3. neti de cebe koyduğumuz soru. Ortak çarpanı pozitif ve ilk terimi 2 olan AN geometrik dizisinin. Bir dakika, ben hemen bilgileri not alacağım. Bir kere geometrik dizi diyor. Ortak çarpanı R aldım, sıfırdan büyük. Ve ne var elimde? Hocam ilk terimini vermiş. A1 değerini vermiş. A1 değeri 2'dir. Bu bilgileri unutmuyoruz. Kenara yazıyoruz. Tamam mıyız? Şimdi ne istiyor soru bizden? Verilen bir tane eşitsizlik var. Tamamdır. Bu bir eşitsizlikte sağlanıyor. A5'in değeri hangisi olabilir diyor ya da hangileri olabilir diyor. Nasıl çözeceğiz? Bizim standart yaptığımız özellikle hani dizileri öğrendikten sonra klasik bir şey var arkadaş. Birbiri cinsinden yazma terimleri değil mi? Ama en başında neyi bileceksin? Geometrik dizi olsun A dizisi. AN genel terim. A birinci yani birinci terim cinsinden yazarken nasıl yazıyorduk? Ortak çarpan da R ise şuradaki ifadeleri, indisleri birbirinden çıkarıp bunun üzerine yazıyorduk. Kural buydu, hatırla. Şimdi gel. A7'yi A1 cinsinden yazalım. A7 A1 çarpı yani 2 çarpı A1'i 2 olduğunu biliyorum. R üzeri 7'den 1 çıktı 6 küçük eşit. 7 çarpı A5'i yazarken yine 2 çarpı neyden geldi? A1 çarpı R üzeri 4'ten geldi. Eksi 12 çarpı A3'ü yazıyorum. A1 kaçtı? 2 idi. 2 çarpı A3 nedir hocam? 2 çarpı R kare olur o zaman. Ya şöyle yazarsak daha mı güzel olur? A1 çarpı R kare. A5 eşittir A1 çarpı R üzeri 4. A7 eşit A1 çarpı R üzeri kaça tekabül edecektir? 2, 4. Buradan da 6 geldi. Güzel. Şimdi bak bu ikilerle işimiz var mı? Yok. Bir tur yazayım. Sadeleştirme yapacağım ama eşitsizlik olunca kafalar karışabiliyor. Karışmasın diye söyleyelim burayı. 12 R kare geldi buradan. Her tarafı, herkese, her şeyi R kareye bölüyorum arkadaş. Peki R kareye bölünce R bir kere sıfırdan büyük. Sıfıra eşit olmadı ve pozitif değer olduğu için R kare de haliyle pozitif olacaktır. Her tarafı pozitif sayıya bölünce eşitsizlikte yön değişikliği olmuyordu. Burada ne kaldı? R üssü 4 küçük eşittir. Burada ne kaldı? R kare kaldı. 7 R kare eksi burada ne kaldı? 12 kaldı. Şimdi herkesi aldım sol tarafa getirdim. R üssü 4 eksi 7 R kare artı 12 küçük eşit 0 geldi. Eşitsizlik var. Ve biz bu eşitsizliği çözeceğiz. Ben şöyle yapacağım. R kareye gel bundan sonra x diyelim. Anlaştık mı? Şurası ne oldu? X'in karesi. Eksi 7x artı 12 küçük eşit 0. Düzenleyelim. X'e x şeklinde 3'e 4 şeklinde yaptım. İkisini de eksi aldım. Haliyle kökler x eşittir 3, x eşittir 4 geldi. Hemen işaret tablosunu yaptım. Ne de olsa bu bir eşitsizliktir dedim. X dedim buraya. Şimdi yazalım değerlerimizi. 3'e 4'ü yapıştırdık. Bu değerler dahil olabiliyor. İşaret tablosunda x karenin önü artı olduğu için artıyla başladım. Köke geldim eksi, köke geldim. Yeniden artı. Bunları da düzenledik. Bizden istenen yer küçük eşit 0. Küçük eşit 0 neresi? Bu bölge. Yani şunu mu söyleyebilirim hocam? Benim bulduğum x değeri, tamam mı? Küçük eşittir 4'ten, büyük eşittir 3'ten. Peki x neye eşitti? 3 küçük eşittir r kareden, o da küçük eşittir 4'ten. Bu da kabulümüz müdür? Kabulümüzdür. Biz neyi arıyoruz? A5'i. A5 nedir? A1 çarpı R üssü 4. A1 neydi? 2 idi. 2 çarpı R üssü 4'e ihtiyacım var. Şimdi R üssü 4'e geçmem lazım. Herkesin nesini alıyorum? Karesini alıyorum arkadaş. Eşitsizlikte yine yön değişikliği olmayacak. Herkes pozitif olduğu için sıkıntı yok. 9 R üssü 4 küçük eşit 16 mı? Herkesi geldim. Yine benzetmeye çalışıyorum. Bundan sonrası sorunun eşitsizlik olmuş adeta. 2 ile çarptım. 18. Küçük eşit 2 R üssü 4. O da küçük eşit 32. Zaten bu bulduğum değer ne oldu? 5. terim oldu. 5. terim 18 ile 32 aralığında. Ama kapalı aralık bu arada. 16 olabilir mi? Olamaz. 25 olabilir mi? Olabilir. 32 tam sınırda ama sıkıntı yok. Hocam biz bu değeri de alabiliriz. Doğru cevap o halde ne oldu? D seçeneği 2 ve 3 oldu diyorum. Artı 3 net cepte güzel arkadaşım. Yine logaritma dizilerden Türkiye genelinde çıkmış soruları çözmeye devam edeceğim. Farklı seriler için de ne yapıyorsun? Beğenmeyi, yorum atmayı unutmuyorsun. İyi çalışmalar, kolaylıklar dilerim. Hoş kal, hoşça kal.